Ya, evet. Şimdi şurada kutlu sohbet var. Tak. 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 Kapa. Bam. dört yüz. Beş yüz. Ekle. <clears throat> Gelin abi, gelin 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 abi. Bir kişi istiyor, canını sağ olsun. <clears throat> Gelen var mı? Yumurta da pahalı mı? yüz K. <clears throat> Koş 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 koş, gelin koş gelin. Gelen var mı? Gelen bir kişi hala yok. <clears throat> Beyler chat'i spamlayın, chat'i spamlayın.
Kim küfür etti lan? What the fuck? Neyse anlamadım. Gelen var mı yayına? Gelen varsa chat'e sağa yazsın. Aleykümselam kanka, hoş geldin. <clears throat> Kanka sen ne diyeceğim, chat'e spamlar mısın? Ya bence spamlama çünkü şey var. Rehber var. Spamlamasan da olur, ben spamlarım. Evet, ne yapalım bu yayın? Maalesef okullar açıldı artık. Benim de okula gitmem gerekiyor. Saat on iki gibi, on iki buçuk gibi yayın kapamam gerekiyor. Okula gideceğim çünkü. <clears throat> Hadi. Hop şöyle. Nasılsınız? Chat iyi misiniz? Kaç kişiyiz bakalım, merak ettim. İki kişi izliyor, iyi. <clears throat> Evet, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir çekiliş mi yapsak üç milyon lira? <clears throat> Evet, bir üç milyon çekiliş yapalım. Yeni gelenler hoş geldi. Bakalım yazan var mı chat'e? Yok. Kaç kişiyiz? İki kişi. <clears throat> O zaman şey yapalım. Ben şuradan ee, ne? Sabitledik. Nasıl? Sabitledik. Ve sabitlendi. Heh.
Tamamdır. Ünlem üç yazı çekiliş katalım beyler. Onu nasıl yapacağız? Google Çark Çark Kark Parak Çark. Buraya niki, nickleri yazacağız. Öyle şeyim yok benim. Hani var ya öyle. Ünlem üç yazıyor, otomatikman oluyor. O bende yok. Nasıl yapıldığını da bilmiyorum. Kim yazan var mı? Kaç kişiyiz? İki kişi. Hiç kimse gelmiyor ya. O ne? Gelen yok. Öyle. Kurbağacık. Hop. Arka spamları dağıtılıyor. Aslında bir tane iskot satsak iyi olur da. O diğerlerini satarız ya. Şimdi hemen büyük satmayalım. Herkes ünlem uçan yazsın öyle. Çekiliş katılmak için yazan var mı? Bu ne ya? O zaman biz yazınca yapak mı? Çok az izleniyor ya. Gelen var mı? Gelen varsa şu gelsin. Kaç kişi izliyor? Böyle. İki kişi izliyor. Artalım bunu ya. Çok az kişi izliyor oğlum. İki kişi ne? Neyse. <clears throat> Hadi koş gelin lan. Ünlem üçe yazın bari. <clears throat> Kendime bir milyon bounty ekleyip artık bir mi çeksem ya da T P mı açsam? Olur. Ve bounty, bounty add Toto, Totorox bir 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 iki üç bir iki üç bir. Hoppa. Hadi chat. Hadi. Hadi koş gel koş gel hadi la. Kimse gelmiyor bakayım. Kaç kişiyiz? İki kişiyiz. Olsun olsun. Kim yazmış? Ne yazdın? Bir şey yapmıyorsun. Tamam işte kanka, adamları chatte spamlıyorum kanka. Ne yapayım? Çekiliş var şu an. Neyse. Aa. Ya şimdi bez gireceğim diyorum da. Hiç kimse izlemiyor ki. İki kişi izliyor sadece. Tamam. Bounty, Bounty, Base, yeni, yayınlayın, Y T, Totorox, altı yüz yirmi bir. Bu arada Discord'da gelebilirsiniz. Allah'a emanetsiniz gençlik. <clears throat> Beyler chatte spamlayın ama yavaş yavaş. Yani bir kere bir, birkaç dakika sonra tekrar. Para atarım ben. iki yüz dört yüz k. iki. Full chat'e bakıyorum şu an. Burada kristal var. Şuraya.
beş emre. Yürü git dayı ya. Dolandırıyor. dört dokuz denen birisi oluyor. Yok. yedi yirmi bir Atabak yüz yirmi bir koşkulu şu an çıkış var. Hadi be gelin oğlum, hiç kimse mi gelmiyor ya? Şey yapmıyorsun fazla bir şey bekleme, gecikme çok fazla, ben ve ben ve abone çok az. Neyse kolay gelsin, sağ ol kanka. Ha abone olmaz. Videolarıma bakarsan eski bir şeyim ya. Normalde otuz iki abonem vardı da. Ay kitle açacağım da. Hesap oluşturamıyorum, sıkıntı var. Kaç kişiyiz? Bir kişiye düştük. Çiçek kapatalım. Neyse. Tamamdır. Hadi la, kaç kişiyiz? Üç kişi olmuşuz, olmamışız. Abi yani ne zaman gelecek? Eee ne yapak ya? Çok sıkıldı, sıkıldı. Çok sarmamaya başladı. Hile bir şekilde I S M C mi oynasak ya? Çünkü ben ben yine olacağım. İçerek. Yok ya, I S M'de sarmıyor. Ha yumurta. Neyse. Ne götüremiyor ki. Çok saçma sapan şey. Neyse. Çekilişe katılan var mı ki ya? Ay çekilişe katılan yok. Olsa da mis gibi olur. elli sekiz tane İsko tanesi beş M satılık alan M S G. Atla takas. beş M İsko almış ya, ben altı buçuk M'de görmüştüm. Birisi arkadaşım satmıştı bir tane. Bayağı verimliydi o da. Dayı bari çıkan varsa şey yapsın ya. Çekilişe katılsın oğlum. Hiç, hiç kimse çekilişe katılmadı. Bakayım. Çok gecikme var.
Da, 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 da. Neyse arkadaşlar, ben şu kitleyi açmaya bir uğraşayım ya. Bir ayarlarını öğreneyim. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Biraz kısa oldu. Bayağı kısa oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Tekrar açalım ya. Eyvallah.